Sevgili arkadaşlar merhabalar. Ben Doktor Caner Çavdar, Dokuz Eylül Üniversitesi Sağlık Uygulama ve Araştırma Merkezi'nin yani hastanemizin başhekimiyim. Bugün sizler de e, hastanelerde afet ve acil durum e, planını yani H A P e, konusunu konuşacağız. Tabii altı Şubat e, iki bin yirmi üç tarihinde e, hepimizi e, derinden e, yaralayan ve e, üzen merkezi Kahramanmaraş'ta olan on bir tane ilimizi etkileyen bir yüzyılın deprem felaketiyle karşılaştık. Bu tür durumlarda ulus olarak el ele verip zorlu günleri hep birlikte hızlıca atlattık. Atlatmaya çalışıyoruz, yaralarımızı sarıyoruz. Ama gerek ülke olarak ve gerek de bir sağlık personeli olarak bu tür doğal afetlere karşı her zaman hazırlıklı olmalıyız ve bilgilerimizi tazelemeliyiz. İşte bugün de hastanelerdeki afet ve acil durum planını ben sizlerle tartışmak istiyorum. Afet dediğimiz zaman belli bir kesimleri tamamen de etkileyebilecek şekilde fiziksel, ekonomik ya da sosyal kayıplar doğuran, normal hayatı ve insan faaliyetini durduran doğa, teknoloji ya da insan kaynaklı e, olayları biz e, anlıyoruz. Burada tabii ki önemli olan afette doğurduğu olan e, sonuçtur ve e, yıkımlardır. Bu e, son derece e, önemli. Burada tabii ki e, afet e, yönetim e, sistemini e, görüyorsunuz. Burada tabii ki afet e, anı ve afet anından sonraki müdahale, iyileştirme, risk ve zararları azaltma yönünde daha da önemlisi afetlere hazırlık çok daha önemli arkadaşlar. Evet, afette normalde bir afet anına e, e, ne yaparız? E, bir e, psikolojik ya da bir refleks olarak aklımıza geleni e, yaparız. Yani e, bize zarar vereceğini hissettiğimiz bir e, ortamdan uzaklaşmak isteriz ki bu hani en doğal bir e, insanlık e, tepkisidir. Ya da profesyonel olarak bizler sağlık hizmeti sunucuları ise önceden belirlenmiş planları uygulamak zorundayız. İşte bu da H A P'tır. Yani Hastane Afet ve Acil Durum Planı'dır. Bu planları yapmazsak eğer, hazırlıksız yakalanırsak e, kişilerin ve toplumun zarar görme olasılığı çok daha fazla oluyor. Peki bir sağlık ekibi olarak olayı özelleştirdiğimizde hastaneler burada en kritik tesislerden biridir. Çünkü sel olsun, deprem olsun, yangın olsun, yaralanan ve acil müdahaleye ihtiyaç duyan kişilerin, yani hastalarımızın ya da afetzedelerin başvuracağı ya da getirileceği yerlerdir. Biz sağlık personelleri olarak bu durumlara hazırlıklı olmamız gerekiyor. O halde bizim birçok stratejiler belirlememiz gerekiyor. Burada risk değerlendirmesi özellikle afet döngüsünün ön adımıdır. Evet, bu risk değerlendirmesi sonucunda önlenebilen tehlike ve riskler önlenir. Yani bir önleme yaparız. Önlenemeyen tehlike ve risklerin çevreye, topluma, bireylere ve sosyal yaşama yapacağı olumsuz etkileri ve olası zararları minimum seviyeye indirmeye çalışırız. Yani zarar azaltma yapabiliriz. Ya da önleme ve zarar azaltma çalışmalarına rağmen ortadan kaldırılamayan, hafifletilemeyen riskler için ise hazırlık yapılabilir. Bu da hazırlık evresi olarak adlandırılır. Evet, burada her plan kendinden kapsamlı bir üst planın bir parçasıdır. Dolayısıyla bu haplar sağlık afet planlarının da çekirdeğini oluşturur. Ülkemizde biliyorsunuz ulusal afet planları da var. Bu ulusal afet planının içerisinde sağlık afet planları var ve sağlık afet planının içerisinde de hastane afet ve acil durum planları var. Hepsi birbirini tanımlıyor arkadaşlar. Ülke çapında da var. Yani özelleştirirsek sağlıkla ilgili olanı bu. Tabii ki sağlık dışında olan afet planları da var. Hastane var, lokal, il ya da yerel bir düzey var ve ulusal e, düzeyde planlarımız var. Evet, sağlık sistemi olarak baktığımız zaman sağlık sisteminde de önleme, zarar azaltma, hazırlık, müdahale, rehabilitasyon, iyileşme hep bu safhalar planlı olarak tasarlanmaktadır. Bunları da tasarlayanlar ekiplerdir. Bu ekipler ise günün koşullarına göre belli düzey aralıklarla, örneğin altı ayda bir planlarını güncellemeli ve tatbik etmelidir. Evet. Burada neler yapabiliyoruz? Özellikle planlamalarda neler yapılıyor? Afet ve acil durumlarda kullanılan bir olay komuta sistemi var. Olay komuta sistemi dikey ve yatay olarak oluşmakta. Dikey olarak operasyon, planlama, lojistik ve finans servisleri var. Yatay düzeyde ise iş güvenliği, basın ve halkla ilişkiler, bilimsel ve hukuksal danışma kurulu ve kurumlar arası koordinasyon gibi servisler vardır. Yani bizim hastane olarak düşündüğümüzde, yani hastaneyi bir kurum olarak düşünelim. Buradaki yatay e, düzeyde bir kere İş güvenliği son derece önemli. Yaralılar olabilir ya da hayatını kaybetmiş olan kişilerin yakınları bilgi almak isteyebilir. Bunun için basın ve halkla ilişkilerinizin olması gerekiyor. Bir e, yönetici olarak verdiğiniz kararların bilimsel ve hukuksal bir dayanağı olmalı. Ve bunun dışında siz bir hastanedesiniz ama bir ilçede ya da ildesiniz. Oradaki kurumlar arası da bir koordinasyon kurulunuzun olması gerekiyor. Örneğin valilikle, sağlık müdürlüğüyle, AFAD'la ya da Kızılay'la da sizin koordinasyonları sağlayacak bir ekibinizin de olması gerekiyor. Bunlar son derece önemli arkadaşlar. O halde dikkat edilmesi gerekenler dediğimiz zaman haberleşme önemli. Haberleşmeyi sağlamanız gerekiyor. Cep telefonu, internet ya da telsizler de olabilir. Bilgilenme, size gelen bilgiler ya da sizin çevrenizi bilgilendirmeniz. Planlama, yatay olarak e, koordinasyon, basın ve halkla ilişkileri koordine edeceksiniz. E, bilimsel ve hukuksal kurumlarınızı koordine edeceksiniz. İş sağlığı ve güvenliğini koordine edeceksiniz. Elinizdeki, hastanenizdeki serumların, ilaçların, yiyecek ve içeceklerin kontrolünü yapacaksınız. Kaynaklarınız yeterli mi değil mi? Buradaki sınırlı bir zamanınız var ve personel bir efor harcıyor. Yorgunluklar olabilir, tükenme sendromları gelişebilir. Personellerinizi belli aralıklarla dinlendirmelisiniz ve çalıştırmalısınız. Buna dikkat edeceksiniz. Çevresel faktörler olarak örneğin bir elektrik kaçağı var mı, benzin kaçağı var mı, doğalgaz kaçağı var mı? Çevresel e, sizlere ya da hastalarınıza zarar verebilecek faktörler var mı? Trafik kilitlenebilir, acil servise ulaşım yavaşlayabilir, ulaşım hizmetleriniz yeterli mi? Personeliniz yeterli mi? E, ve finansal açıdan da her şeyiniz uygun mu? Bunlara dikkat edeceksiniz. Ve bir afet oldu örneğin, e, Allah gecinden versin, yine bir deprem geldi. Ülkemiz deprem kuşağı altında biliyorsunuz. Burada özellikle afetteki ilk olay aktivasyon, yani olaydan haber ol, haberdar olma. Hastanenin binalarında herhangi bir problem var mı yok mu haberleşme. Size gelen bilgilerin doğrulanması, bina hasarlarının tespit edilmesi, bunun için olay yeri incelemesi ve aynı zamanda binada bir hasarlanma varsa otoritelerle haberleşerek binanın tahliyesi gerekebilir ya da başka yerde bir hasarlı bina vardır, size hasta yollamak istiyorlardır. Onlarla koordinasyon sağlayıp o hastaları kabul etmeniz gerekiyor. Bir diğer olay müdahale. Göçükten bir e, hasta kurtarılacak, afetzede kurtarılacak. Arama kurtarma çalışmaları, arama kurtarma ile e, gelen, e, acil servise gelen bir hastanın triyajı, Hafif hasta mı, ağır, derhal müdahale edilmesi gereken bir hasta mı? Bu hastaya yapılan yaşam desteği ve hastanın stabilizasyonu, stabil edildikten sonra tekrardan bir triyaj yapılması ve hastanın yatması gerekiyorsa tıbbi ya da cerrahi tedaviye mi ihtiyacı var ya da sevk mi edilmesi gerekiyor, bir üst merkeze sevk mi edilmesi gerekiyor. Hep bunları düşünmek zorundasınız. Tabii ki bu ilk yirmi dört, kırk sekiz ya da yetmiş iki saatlik müdahalelerden sonra artık toparlanma zamanıdır. Her şeyi normale döndürme zamanıdır. Olay yerinin afetzedelerden temizlenmesi, hijyenik su ve gıdanın sağlanması, tabii ki sanitas, sanitasyon, bulaşıcı hastalıklarla mücadele ve burada psikolojik destek de tabii ki son derece e, önemli. Hem afetzedelere hem de sağlık ekibine tabii ki önemli. Ve olaylardan ders alma ve yeniden yapılanma ve önlemlerinizin sürekli kontrol edilmesi, yenilenmesi, kontrol edilmesi bu bir döngüdür. Şu anda yaptığımız da odur esasında. Yeniden bir yapılanma, bilgilerimizi güncellemek, hafızamızı güncellemek ve e, yeniden bir hap dediğimiz planlarımızın gözden geçirilmesi. Amaç her zaman nedir? E, insan e, yaşamını kurtarmak. Ne kadar e, kişiye fazla e, yardımımız dokunursa o kadar iyidir. Tabii ki olayı sadece bir deprem olarak da yorumlamamak lazım. Hani ülkemizde pek olmuyor tayfun ya da e, kasırga, daha çok Amerika kıtasında hani oluyor. Yani bir radyoaktif ya da nükleer ya da siber atak tarzında ya da değişik e, ataklar tarzında da e, olabilir. Bu dış kaynaklı olabilir ya da hastane içerisinde e, ne bileyim e, su kaybı, ısı artışı, su basması ya da yangın gibi iç tehditler de olabilir. Yani olayı sadece acil durum ve afet olarak, deprem olarak da yorumlamamak lazım. Her durum için hazırlıklı olmalısınız ve bir eylem planınızın olması gerekiyor. Evet. Neden hastanelerde afet ve acil durum planı yapmak zorundasınız? Kurumların afetleri hazır hale getirebileceği bir model sunmaktadır. Yani tüm afet ve acil durumlara önceden hazırlıklı olma durumudur. Dolayısıyla bununla ilgili olarak ne yapmanız gerekiyor? Yani neden hazırlıklı olmanız gerekiyor? Çünkü yatırım ve donanımın zarar görmesini engellemek zorundasınız. Aynı zamanda personel, hasta ve hasta yakınlarında can ve mal güvenliğini korumak zorundasınız. Daha önceden Ne yapacağınızı bilirseniz olay gerçekleştiğinde gerçekten onları bilinçli bir şekilde yapabilirsiniz. Asıl amaç işte e, budur. Ve aynı zamanda tabii ki hazırlık düzeyini sürekli hatırlamak ve arttırmak. Bu da son derece önemli. Bunu nasıl yapıyoruz? Afetlerde kullanılacak açık ve anlaşılır komuta ve kontrol mekanizmalarını, standart işleyiş ve uygulama kurallarını oluşturmak zorundasınız. Buradaki hastanedeki tüm paydaş, kişi ve kurumlardaki acil afet e, durum, görev ve sorumluluklarını da tanımlamak zorundasınız. Önemli olan ilk yetmiş iki saat. İlk yetmiş iki saatte e, gerekli düzenlemeleri gerçekleştirmek burada e, son derece e, önemli. Hızlı, uygun, etkin bir müdahaledir bu. Aynı zamanda rutin hizmetlerin aksamaması da önemlidir. Elimizdeki kaynakları da en verimli bir şekilde kullanmaktır. Evet. Bunun için de ne yapıyoruz? Bu tüm süreçlere hazırlıklı olmak için şöyle size de göstereyim. Örneğin bizim hastanemizin H A P planları vardır ve bunlar her altı ayda bir yenilenir. Ve bunlar hem bakın basılı olarak yüz seksen iki yüz sayfalık bir doküman olarak vardır. Hem de hastanemizin web sayfasında internet üzerinden de kolayca ulaşılabilecek şekilde de mevcuttur. Bu tür evraklar hazırlanır, bu tür dokümanlar hazırlanır ve bu dokümanlardan sonra ise sağlık personelinin, o kurumda çalışan personellerin eğitimleri yapılır. H A P uygulayıcı eğitimleri İl Sağlık Müdürlüğü Afetlerde Sağlık Hizmetleri Şubesi tarafından düzenlenir. Buradaki eğitimlere özellikle H A P komisyonunda bulunması zorunlu olan kişiler ve incelemeden sorumlu kişiler katılır. Ve acil durum e, tatbikatları yapılır. Acil durum planları üzerinden tatbikat e, yapılır. Siz de ileride bir hastanede çalıştığınızda ya da başhekim e, olduğunda en az bir kez hem masa başında hem de sahada tatbikat yapmak zorundasınız. Hukuki dayanağı vardır. altı yüz altmış üç sayılı Sağlık Bakanlığı'nın e, bir kanununda bir hukuki e, dayanağı da burada son derece e, vardır. Bunu da hukuksal olarak gerçekleştirmek zorundasınız. Özellikle üniversitelere, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne, özel hukuk tüzel kişilere ve gerçek kişilere ait yataklı tedavi hizmeti sunan tüm hastanelerde H A P hazırlamakla görevli olarak kılınmıştır. Yani bu işin e, yasal ve hukuki bir kısmı da vardır. Burada en yetkili kişi H A P hazırlama komisyonunu oluşturur. Oluşturulan komisyon her yılın başında hastanenin planını hazırlar ve günceller.
Evet, H A P Başkanı tarafından onaylanır ve daha sonra sorumlu makama yani gönderilir. Özellikle incelemeden sorumlu makam uygun gördüğü planları onaylamak üzere Şubat ayının ilk gününe kadar İl Sağlık Müdürlüğü'ne göndermek zorundadır. Tabii ki bunu e, kurumların göndermesi önemli. Neden önemli? Yani cezadan ziyade bunu hani bir cezalandırmak olarak da yorumlamamak gerekiyor. Sizin kurum olarak afet durumlarında hazırlıklı olup olmamanız yönünden bu planlar son derece e, önemli. Ama burada e, disiplin ve hukuk hükümlerine göre yaptırımlar da gelebilir. Yani bir hastanede çalışmaya başladığınızda yönetici olarak bunlara da dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle bizim hastanemizde olduğu gibi beş yüz ve üzeri yatağı olan hastanelerde bir H A P ofisi olmak zorunda ve H A P ofisinin de de H A P, H A P ofis personeli de çalışmak zorunda. H A P ofis personeli kimdir? Burada eğitimleri alan ve eğitici eğitimini almış olan personelleri kapsamaktadır. Hastanede afet ve acil durum başkanı olarak kim vardır? Özellikle hastane başhekimidir. Özel hastanelerde mesul müdür H A P başkanıdır. H A P başkanı H A P'ın hastanede hazırlanmasından ve uygulanmasından sorumludur. Yani ben başhekim olarak H A P'ın hazırlanmasından ve uygulanmasından sorumluyum. Bir diğer olay tabii ki üniversite rektörlüğüne de en üst merci olarak bir sorumlulukta yasalar vermektedir. Dolayısıyla H A P yılda en az bir kez hastane bünyesinde oluşturulan H A P, H A P hazırlama komisyonu tarafından da güncellenir. Bunu da unutmamanız gerekiyor. Özellikle Temmuz ve Ocak aylarında e, bu güncellemelerin yapılması uygun olacaktır. Sonuçta deprem olsun, e, sel olsun, e, yangın olsun, İnşallah bu tür e, durumlarla ulusal olarak hiç karşılaşmayız. Bu çok büyük bir temennidir. Fakat bu temenninin gerçekleşme olasılığı çok düşük. Yani bunlarla e, yine karşılaşacağız tarihe baktığımız zaman. Önemli olan bu tür e, durumlarda gerekli olan hazırlıkları e, önceden e, yapmak ve e, olay gerçekleştiği zaman da ise gerekli olan müdahaleleri e, yapmaktır. E, dolayısıyla e, bu bilgilendirme e, toplantılarını e, düzenleyen e, ben e, Üniversitemiz Tıp Fakültesi e, Dekanlığı'na ve üniversitemiz e, üst yönetimine de ayrıca e, teşekkür ederim. Sizler de e, bu sunuma katıldınız. Sizlerin de dikkatiniz ve emekleriniz için de sizlere de teşekkür ediyorum. İyi günler e, diliyorum size. Aynı zamanda önümüzdeki e, günlerde tabii ki hep birlikte e, mübarek e, Ramazan bayramını da ifade edeceğiz. Hepinizin de bayramını şimdiden kutluyorum. İyi günler çocuklar.